Kızıl gezegen Mars, binlerce yıl boyunca insanlığın hayal gücünü ateşledi. Antik çağlardan bugüne gökyüzüne bakan her medeniyet orada bir şeyler olduğunu düşündü. Şimdi bu hayal gerçek olmak üzere. Elon Musk ve SpaceX Mars'a insan göndermeye hazırlanıyor. Ama bu sadece bir uzay yolculuğu değil. Bu insanlık tarihindeki en büyük adımlardan biri. Mars, dünyadan ortalama 225 milyon kilometre uzakta. Oraya ulaşmak 6 ila 9 ay süren zorlu bir yolculuk demek. Ve bu yolculuğun anahtarı SpaceX'in devasa Starship roketi. 100 ton yük kapasitesiyle hem insanları hem de yaşam için gerekli tüm ekipmanları taşıyacak. Amaç, Mars'ta bir gün kendi kendine yetebilen bir insan kolonisi kurmak. İlk aşamada kargo Starship'leri Mars'a malzeme, robotlar ve yakıt üretim sistemleri gönderecek. Bu sistemler insanlardan önce oraya ulaşıp ortamı hazırlayacak. İkinci aşamada ilk astronotlar yola çıkacak ve son aşamada Mars'ta kalıcı bir koloni kurulacak. Bu artık mühendislikte, planlamada ve zamanlamada bir gerçeklik haline geliyor. Ancak Mars yolculuğu benzersiz zorluklarla dolu. Uzaydaki kozmik radyasyon astronotların en büyük düşmanı. Starship'in özel kalkanları bu tehlikeyi en aza indirmek için tasarlandı. Mars'ın ince atmosferi inişi son derece zorlaştırıyor. SpaceX bu zorluğu ısı kalkanları ve retro itiş sistemleriyle aşmayı hedefliyor. Yakıt belki de en kritik konu. Mars'a gidip geri dönmek için orada yakıt üretilmesi şart. SpaceX, Mars atmosferindeki karbondioksitten ve kutuplardaki buzlardan metan yakıtı üretmeyi planlıyor. Yani astronotlar geri dönüş için gereken yakıtı Mars'ta üretecek. Bu da görevin sürdürülebilir olması açısından devrim niteliğinde. Yaşam desteği ise ayrı bir sınav. Su, oksijen, besin. Bunların hepsi Mars'ta üretilecek. Kapalı döngü sistemleri, yani her damla suyun geri dönüştürüldüğü, her nefesin hesaplandığı bir ortam. Hayatta kalmanın anahtarı olacak. Mars'ta üretilecek ilk tarım ürünleri, bilim için tarihi bir an olacak. SpaceX'in Mars takvimi oldukça iddialı. 2024-2026 Starship testleri ve Ay görevleri. 2027-2028 ilk kargo Starship'leri Mars'a ulaşacak. 2029 ilk insanlı Mars yolculuğu başlıyor. Mars'a varan astronotlar ilk 100 gün boyunca yaşam alanları inşa edecek, güneş panelleri kuracak, kaynak arayacak ve veri toplayacak. 2030'larda Mars kolonisi büyümeye başlayacak. Her 26 ayda bir, Dünya ile Mars hizalandığında yeni görevler yola çıkacak.
İleride bu koloniler, laboratuvarlar, seralar, yaşam üniteleri ve enerji merkezlerinden oluşan küçük şehirler haline gelecek. Ve 2050'ye gelindiğinde Mars'ta binlerce insan yaşayabilir. Yeni şehirler kurulacak. Mars'ta doğan ilk çocuk insanlık tarihine geçecek. İnsanlık gerçekten çok gezegenli bir tür olacak. Ama bu yolculuk sadece SpaceX'in değil. NASA, Avrupa Uzay Ajansı, Çin ve diğer ülkelerde bu büyük planın parçası. Mars artık sadece bir hedef değil, ortak bir vizyon. Mars'ta geliştirilen teknolojiler dünyada da devrim yaratacak. Yeni malzemeler, enerji sistemleri ve yaşam destek çözümleri günlük hayatımıza girecek. Aynı zamanda Mars, insanlık için bir sigorta poliçesi. Tek bir gezegende yaşamak, hayatta kalmak için büyük bir risk. Ekonomik etkisi ise devasa. Yeni endüstriler, milyonlarca iş ve yepyeni bir uzay ekonomisi doğacak. Elon Musk'ın vizyonu basit. İnsanlığı yıldızlara taşımak. Mars, bu yolculuğun sadece başlangıcı. Belki de 50 yıl sonra Mars'a gitmek, bugün başka bir şehre uçmak kadar sıradan olacak. İnsanlığın en büyük macerası başlıyor. Sence Mars'ta yaşam mümkün mü?